Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün bu yazmama çok yakışan, çok uyumlu bir model hazırladım. Üst kısmında bu üç rengimi kullanacağım. Alt kısmında kendi rengiyle yaptım. Zemin rengiyle. Şu yeşil ipimin numarası yok ve şu ipimin de yok. Pembe ipim Altın Başak 465 numara. Bu ipim de Altın Başak 460 numara. Modelimi göstereyim hemen. Gerçekten çok dediğim gibi yazmama yakışan bir model oldu. Şöyle. Çok uyumlu oldu bence. Tabii ki yorum sizin. Evet. Şimdi ilk nasıl başlamışsam o şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şöyle şu yaprak kısmını yaparak başladım. Size de o şekilde anlatacağım. İpimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Sonra tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girip önce bir, sonra iki, iki çıktım. Buraya trabzanlı küçük bir yuva oluşturduk. İki tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yaptığım trabzan arasından girdim, kapattım. Yine tığıma bir kez doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Son yaptığım trabzan arasından girip kapatıyorum. Şimdi tığıma iki kez doladım. Aynı yuvaya giriyoruz. Çift kat, çift kat, çift kat. 4 zincir yine aradan girdim, kapattım. Yine tığıma iki kez doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım.
1, 2, 3, 4 zincir, son yaptığım trabzan arasından girip kapatıyorum. Son olarak tığıma 3 kez doluyorum. Alt yuvaya inip çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Yine 4 zincir, son yaptığım trabzan arasından girip kapatıyorum. Şöyle yaprağımız bu şekilde. Sonra burada tığıma 3 kez doluyorum. Ve aşağıdan 1, 2, 3. tığ battıma giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 5 seferde yukarı çıktım. Yine 4 tane zincir çekiyorum ve yaptığım trabzan altından girip kapattım ve bu kalan trabzanımı sık iğne ile dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Buraya 7 tane sık iğne yapıyorum. Bir de dibindeki tığ battıma girmiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum sık iğne ile. Şöyle. Ve bu arada şöyle 2 tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Buraya bir tane boşluk veriyoruz. Boşluk yapıyoruz. Bir tane zincir, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 2 tane zincir, tığıma bir kez doladım. Yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. 4 tane zincir yaptığım trabzan arasından girip kapatıyorum. Şimdi tığıma yine bir kez doladım. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Son yaptığım trabzan arasından girdim, kapattım. Şimdi tığıma 2 kez doladım. Aynı yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. 4 zincir, aradan girdim, kapattım. Yine tığıma 2 kez doladım. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 4 tane zincir, aradan girip kapattım. Son olarak tığıma 3 kez doluyorum. Yuvaya girip çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim.
4 tane zincir, trabzan arasından girip kapatıyoruz. 2, 4, 5 tane, bu kirpiğimizden 5 tane yapıyoruz arkadaşlar. Sonra tığıma burada 3 kez doluyorum. 1, 2, 3 kez doladım. Aşağıdan 1, 2, 3. tığ battıma girip önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Yine 4 tane zincir çekiyorum. Trabzanın altından girip kapatıyorum ve burayı sık iğne doldurarak aşağıya iniyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne yaptım. Bir de şu dibindeki tığ battıma girmiyorum. Sıradaki tığ battıma girip sık iğne ile kapatıyorum. Sonra 2 tane zincir çekip sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Bir tane boşluk bırakıyoruz burada. Evet, alt kısmı şöyle arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi üst kısmına geçelim. Çok kolay bir model arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve çok zarif bir model. Yani böyle küçük çıtı pıtı modelleri seviyorsanız gerçekten tavsiye ederim. Çünkü kolay bir model. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi burada şu trabzanımızın tepesine 4 zincirli bir yuva yapmıştık. Onun içine giriyorum, ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim burada. Ve aynı yuvanın içine tekrar girip kapattım. Ve aynı yuvaya girip yanına bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. Bu 7 zincirimin içine girip kapatıyorum. Tekrar 8 tane zincir. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu 8 zincirimi de alttaki yeşil yuvaya giriyorum. Şöyle yan taraftan kapattım. 2 tane zincir çekerek şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Bu 8 zincirimin içine girip kapattım. Tekrar 2 zincir, aynı yere girdim, kapattım. 2 zincir, aynı yere girdim, kapattım. 2 zincir, aynı yere girdim, kapattım. 2, 4, 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere girip kapatıyorum. 5, 6 ve 7. 7 tane 2 zincirli sık iğne yaptık. Şimdi diğer 8 zincirime geçiyorum sık iğne ile. 2 tane zincir girdim, kapattım. 2 tane zincir girdim, kapattım. 2 zincir girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir girdim, kapattım. 4 5 6 ve 7. 7 tane 2 zincirli sık iğne yapıyoruz her iki tarafa da. Sonra alttaki yuvaya girip sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi burada koparıyoruz. Evet, modelimiz bu kadar arkadaşlar. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok zarif bir model oldu. Yazmamla da çok uyumlu bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar ve beğenip yaparsınız. Çok çok kolay bir model arkadaşlar gerçekten ve çok zarif, çok hoş duruyor. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.